Şila ve Minnoş. Şila adında sevimli bir köpek sokakta yalnızca ve ürkek bir şekilde dolaşıyordu. Birden Minnoş adında bir kedi onun yanına yaklaştı. İlk başta Şila korktu ama Minnoş sadece meraklıydı. Aralarında anında bir bağ oluştu. Minnoş, Şila'ya kedilerin özel yerlerini ve avlanma taktiklerini öğretti. Şila da ona insanların sadakatini ve oyunlarıyla nasıl eğlendiklerini gösterdi. Birlikte vakit geçirdikçe ikisi de birbirlerinin farklı dünyalarını keşfettiler. Bir gün mahallelerinde bir yangın çıktı ve evleri tehlikeye girdi. İki dost hemen harekete geçti. Şila, Minnoş'u güvenli bir yere götürdü. Ardından yangın söndürme ekiplerine rehberlik etti. Minnoş da yüksek bir yerden yangını gözlemleyerek Şila'ya bilgi verdi. Birlikte mahallelerindeki diğer hayvanları uyardılar ve yardım istediler. Sonunda ekip yangını kontrol altına aldı. Ancak birçok ev zarar görmüştü. Şila ve Minnoş mahallelerine yardım etmek için bir araya geldiler. Evsiz kalan hayvanlara sıcak bir yer sağladılar ve birlikte yiyecek topladılar. O gün Şila ve Minnoş sadece kendi dostlukları değil, aynı zamanda bir topluluğun dayanışmasını da keşfettiler. Birlikte zorlukları aşmanın, gerçek bir dostluğun ne kadar güçlü olabileceğini öğrendiler. Bir süre sonra Şila ve Minnoş mahallelerinde bir iyilik hareketi başlatmaya karar verdiler. Diğer hayvanlarla birlikte yangından etkilenen evleri onarmak için bir araya geldiler. Minnoş göz alıcı resimler çizerek evleri daha renkli ve umut dolu hale getirmeye yardım etti. Şila ise gücüyle ve enerjisiyle inşaat işlerine katkı sağladı. Dostlar mahallelerinde dayanışma ve yardımlaşma duygusunu canlandırdılar. Herkes birbirine destek olmanın önemini kavradı. Şila ve Minnoş sadece kendi dostlukları için değil, aynı zamanda çevrelerindeki tüm hayvanlar için birer örnek oldular. Bir gün mahallelerinde bir festival düzenlediler. Renkli balonlar, renkli yiyecekler ve neşeli müziklerle dolu bu festivalde herkes bir araya geldi. Şila ve Minnoş yaşadıkları zorluğun ardından gelen bu mutlu günü kutlamaktan dolayı gururlu ve mutlu hissediyordu. Böylece Şila ve Minnoş'un dostluğu sadece kendi hayatlarını değil, etrafındaki dünyaya da dokunmuştu. Birlikte yaşadıkları bu olaylar onları gerçek birer kahraman yapmıştı.